Hititlerden kalma bir sanat. Milattan önce 1800'lü yıllarda Hititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara çevriliyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine 8 farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor.